Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Ay, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte prensesleri oylayacağız. Disney prenseslerini. Başlıyorum en baştan. Bunu bilmiyorum. Bunu da <laughs> bilmiyorum. Pocahontas yani e, idare eder. O kadar da şey değil. Hikayesinde de çok fazla hatırlamıyorum. Ne diyelim. Bunu bilmiyorum. Abi bu kız ya kimse beni kurtaramaz. Ben çok şeyim Elsa. Ben e, farklıyım der gibi. Bilmiyorum. Bak Mulan e, şey erkeksi bir karakter ama bu Merida kadar pick me değil. Pick me değil. Mulan'ı yaniye koyuyorum. Yani. Ee, bakalım bu kızı tanımıyorum. Alice bilmediği il- iç- şeyleri içiyor. O yüzden meh diyorum. Onun dışında hikayesi özgün de en azından. Ee, bunu hiç sevmem bu arada. Bu da hafif pick me'dir. Ne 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 ne. Ee, Tinkerbell Tsundere diye yani Tsundere çok karakter yok öyle. Bu Peter Pan'daki şey galiba, kız galiba. Ben bu kızdan çok hoşlanıyordum. <laughs> O yüzden M'e koyacağım. Bunu tanımıyorum. Bunu tanımıyorum ama çok güzelmiş. Cinderella hikayesi çok şey ve ayak fetişi olan biriyle birlikte. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ee, bu Uyuyan Güzel. Uyuyan Güzel aga sen seni öpen bir erkek varsa sen uyurken ona bir şey gösterirsin, tamam mı? Bir tokat mokat atarsın uyanınca. Ne bileyim Esmeralda, bunun hikayesi çok güzel. Özgün bir hikayesi var. Ki şeyden alınmış zaten. Tiyatrosuna gitmiştim, güzeldi. Bunun da özgün bir hikayesi var. Bu prenses miydi hatırlamıyorum ama bunu da yaniye koyarım. Ben Tinkerbell'i buraya alacağım. Niye bilmiyorum. Pamuk Prenses bilmediği evlere gidiyor. Orada bir şeyler yiyor içiyor. Sonra bir de prenses olduğunu söylüyor. Bence öğretememiş annesi bir şeyleri. Annesi ölmüştü gerçi. Olsun, babası öğretmeliydi. <laughs> Ve annesi öğretmeliydi. Bu kızı tanımıyorum. Abi bu şey ya. Abi I can fix him. No you can't. He's işte yani hırsızın teki yani. Arap bir hırsız. O yüzden bir şey diyemiyorum. Arap olmasıyla ilgili hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Lütfen ırkçı demeyin. Bu kız çok fazla taviz verdi kendinden. O yüzden Bak, bu filmi izlemedim. Bunu I don't know'a koyabilirdim ama yine de pick me olduğunu düşünüyorum bu kızın. Ben bunu alırım buraya. Adını hatırlamıyorum ama fırıncısı vardı ve müthiş bir prenses. Gerçekten hoştu. Ee, bunu buraya alırdım. Hikayesi bakımından eh, yani. Ama buraya alacağım çünkü en azından kendini e, kaçırmaya çalışan erkeği dövmeye çalıştı. Yani hiç şey yapmadı. Tavayla falan vurmaya çalıştı. Bu zaten pick me alıyorum Merida'yı direkt. Aga. Niye diye sormanıza bile gerek yok. Çünkü bence pick me'nin teki. Bella'yı da yani alıyorum. Çünkü kitap okuyor ve insanları şey yapmıyor.